Medipol Hukuk Topluluğu Lawcast'in ilk bölümüne hepiniz hoş geldiniz. İlk bölüm konuğumuz kıymetli hocamız Sayın Profesör Doktor Ahmet Ulvi Türkbağ. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam sizi burada görmekten çok büyük gurur ve mutluluk duyuyoruz ben ve ekibim adına.
Estağfurullah, ben de sizi görmekten son derece mutluyum. Çünkü çok dostça bir ekip bu. Ekip çok hoş birlikte olmak.
Çok teşekkür ederiz hocam. Yani şu ana kadar kulüp tarihimizde hep katılımcıların olduğu seminer, sempozyum tarzı etkinlikler yaptık ve ben hep bu tarz bir platformda böyle bir dijital bir içerik çekmek istiyordum.
Doğru.
Çünkü biliyorsunuz dijital içerikler her zaman ömürlük olur.
Doğru, kalıcı olacak.
Umarım sizin de desteğinizle beraber bu uzun bir seri haline alır farklı konuklarımızla beraber.
Birlikte çalışacağız. Bu güzel bir şey. Ben sizle çalışmaktan çok mutluyum. Sağ olun.
Biz de çok teşekkür ediyoruz hocam.
Estağfurullah.
İzninizle sorularımıza başlıyorum.
Lütfen insanların vaktini boşa harcamayalım.
<laughs> Estağfurullah. Hocam hukukun önemi ve hukuk fakültesi okumanın değeri herkes tarafından biliniyor.
Muhakkak.
Yani ve hukuk fakültesi okumanın ve hukuk mesleklerini icra etmenin her zaman toplumumuzda bir prestiji olduğu doğru.
Kesinlikle.
Ancak günümüzde hem hukukla ilgilenen aynı zamandaki hukuk dışındaki farklı toplumlarda da şöyle bir algı var. Hani hukuk eski prestijini kaybediyor gibi bir algı duyuyorum ben. Ve bu algı o kadar çok yayıldı ki gerek okuyan kitle, gerek mezunlar ve gerekse bu algı üzerinden ben büyük bir gelecek kaygısı içerisine girdik. Hani bu sizce yerinde bir algı mı ve bu algının önüne geçilmesi için ne gibi önlemler alınabilir?
Evet. Şimdi çok yerinde olduğunu düşünmüyorum. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Benim deneyimlerime göre hukuk meslekleri prestij kaybetmiyor. Diyeceksiniz ki nereden çıkardın? Şimdi ben yeni mezun olduğumda hukukun belli alanları konusunda insanlar daha endişeliydiler. Şimdi tek tek söylemeyeyim ama yani olumsuz bir algı vardı hukukçulara ilişkin. Dolayısıyla oysa şimdi baktığımda İnsanların avukatlara, hakimlere, savcılara bakışı çok daha bana göre, benim mezun olduğum dönemlere göre çok daha iyi. Dolayısıyla sadece şu olabilir. Şimdi çok fazla hukuk fakültesi açıldı ve eskiye göre çok fazla mezun veriyor. Sayılar oldukça fazla. İstanbul Barosu benim bildiğim 30 bini falan geçti. Dolayısıyla bir şeyden çok olması insanlarda bir tür endişe yaratıyor. Yani acaba pastadan biz de pay alabilecek miyiz diye. Bu tabii ki belli bir ölçüde haklı bir endişe. İkincisi, biraz sonra tahmin ediyorum o konuyu da konuşacağız. Yapay zekanın meslekleri tehdit etmesi meselesi var. Onun için yapay zekanın ne diyelim çok rahat kullanıldığı bir dünyada acaba hukukçular ne gibi bir ne diyelim mesleki alana sahip olacaklar? Yani kişi olarak. Yoksa her şeyi diyelim en basit davalardan daha karmaşıklarına kadar yapay zeka mı idare edecek ya da sadece bir program mı sizi savunacak diyelim.
Dolayısıyla hukuk meslekleriyle ilgili endişelerim bir, mezun fazlalığı. Bu fazlalık aslında gerçekten Türkiye nüfusuyla karşılaştırılırsa gerçek bir fazlalık değil. Yani bizde hep şu düşünüyor, işte üniversite mezunu çok işsiz var. Üniversite mezunlarının işsiz olması bizim aşırı derecede nüfus ortalamamıza bağlı olarak söylüyorum. Aşırı üniversite mezununa sahip olmamızdan kaynaklanmıyor. İş alanlarının kısıtlı olmasından kaynaklanıyor. Yani doğru bir yatırım politikasıyla biz üniversite mezunlarımıza iş bulacak büyüklükte bir ülkeyiz ekonomi olarak, nüfus olarak. Yani azımsanmayacak bir grubuz. Şimdi normal nüfusun 85 milyon bir de göçmenlerin olduğunu düşünürsek bu ciddi bir rakam. 100 milyona yaklaşıyor anladığım kadarıyla. Dolayısıyla böyle bir ülkede ne hukukçu fazla ne de başka üniversite mezunu. Ama söylediğiniz algının sebebi dediğim gibi yani avukatların veya genel olarak hukuk mesleğini icra etmek isteyenlerin çok fazla sayıda mezunla karşı karşıya kalmaları bana göre ilk aslında adım atıldı. Bu hukuk mesleklerine giriş sınavı meselesi bu algıyı biraz azaltacaktır. Çünkü çok ciddi anlamda çok büyük bir kitle başarısız oldu. Hadi sınavın ilk olduğuna verelim bunu ama.
Evet, 69'da kalan çok kişi olmuş hocam mesela.
Evet, evet.
Bir puanla kaçırmışlar.
Bu da üzücü tabii. Testin yan etkisi o. Fakat işte bu meslek giriş sınavının olması, işlerin biraz eğer mümkün olursa çok daha iyi olur. İşlerin biraz sıkı tutulması, üniversitelerin, fakültelerin kendilerine bu doğrultuda çeki düzen vermelerine yol açar ve ondan sonra da daha ne diyelim nitelikli mezunlar verirsek çok daha mesleki algıyı düzeltebiliriz diye düşünüyorum. Tabii bu yani herkesin kendi üzerine düşeni yapmasını gerektiren bir süreç. Yani biz fakülte ve üniversite camiası, üniversite hocaları olarak elimizden geleni yapacağız. Aynı şekilde adli teşkilat elinden geleni yapacak. Biraz da bu işi yani böyle mecralarda, dijital mecralarda, klasik medyada, sosyal medyada daha saygın hale getirebilirsek bu önemli olur. Tabii saygınlığın en önemli şartlarından birisi hukukun insanların dertlerine çare olabilmesi. Yani hukuka başvurduğunuzda hakkınızı alabilmeniz. Bu çok önemli. Eğer insanlar bu deneyimi edinirlerse, yani hukuka başvurduklarında karşılığını alabilirlerse, hukuk çok daha saygın bir ne diyelim kimliğe, görünüme kavuşacaktır.
Bürünecektir, evet.
Evet, evet, çok önemli.
Ve bu değerli yorumunuz için çok teşekkür ederim ki sizin bu yönde bir değerlendirme yapmanız bence biz hukukçu adaylarını bir tık daha rahatlatacaktır diye umuyorum.
Estağfurullah.
<laughs> İzninizle diğer soruma geçmek istiyorum hocam.
İnşallah. Lütfen, lütfen.
Az önce de zaten değindiniz, hani hukuk sürekli kendini geliştiren ve değişen bir alan ve Yapay zekanın hayatımıza girmesiyle bu daha da fazla görülmeye başladı.
Kesinlikle, kesinlikle. Doğrudur.
Şimdi yapay zekanın illaki hukuka katkısı yadsınamaz, yani vardır.
Aynen.
Ama şöyle bir ayrıma gidiliyor. Şimdi etik değer gibi önemli bir kavram var hukukta.
Çok doğru.
Eğer hukukun uygulanmasında yapay zeka ile etik değerler arasında bir çatışma yaşanırsa, ki yaşanabilir mi bunu size sormak istiyorum. Ki böyle bir çatışma varsa bu durum ne gibi bir çalışmayla önlenebilir?
Kesinlikle. Şimdi hukuku etik bir zemine çekmek benim mesleki amaçlarımın başında geliyor. Çünkü hukuk bir güç. Bunu her türlü yönde kullanmak mümkün. Ve gücü arttıkça, ki az bir güç değil hukuk. Çünkü toplumda meşruiyeti de arkasına alıyor. Yani hukuka aykırı hareket eden kişilerin aynı zamanda ne diyelim diğer yurttaşlara haksızlık ettiğini de düşünüyoruz. Dolayısıyla hukukun arkasında sadece devlet gücü yok zannedildiği gibi. Aynı zamanda meşruiyet varsayımı da var. Yani hukuka uygun bir şey yapan kişi şunu düşünüyor: Ben kanuni hakkımı icra ettim. Mesele yok. Dolayısıyla bu o ciddi bir güç. Bunu bizim ahlaki zemine çekebilmemiz çok önemli. Çünkü eğer çekebilirsek hukuk kuru bir güç olmaktan, yaptırım olmaktan çıkar ve gerçekten adaletin, insan haklarının ne diyelim korunacağı temel mecra haline gelir. Bu hepimiz için önemli. Yani sizin, benim, bu ülkede yaşayan, hatta bu dünyada yaşayan herkes için önemli. Bakın, uluslararası hukuk bugün çalışmadığı için çok ciddi bir ne diyelim sorunla karşı karşıyayız uluslararası alanda. Yani açık bir haksızlık, hukuka aykırılık devam ediyor ve ne yazık ki hiçbir şey yapamıyorsunuz. Dolayısıyla hukukun bir, işler olması çok önemlidir. Yani güçsüz hukukun hiçbir anlamı yok uluslararası hukukun bugünkü durumu gibi. İki, bu gücü de aynı zamanda meşru, etik bir zemine çekmek çok önemli. Şimdi yapay zekayla etik çatışır mı? Tabii ki. Hiç tereddüt yok. Neden? İnsanların olduğu, yani yapay zekanın olmadığı dönemde de hukukla etik arasında her zaman bir gerilim olması mümkün. Hep böyleydi. Çünkü her zaman sizin hakkınızı almanız ne diyelim bizim vicdanımıza uygun olmayabiliyor. Onun için yapay zekanın çok daha çabuk çalışacağını, daha geniş kapsamlı düşüneceğini ve amaca yönelik çalışacağını düşünürsek, yani Yapay zeka herhangi bir yan noktayla hiç ilgilenmeyecek. Sadece ona verdiğimiz amacı gerçekleştirmek isteyecek ki bu tehlikeli bir şey. Yani basit bir örnek vereyim. Şimdi bu bir silah sistemi olsaydı, hukuk değil. Biz ona mesela X'i yok et deseydik, yapay zeka X'in yanında kimler olursa olsun hiç bunlara bakmadan X'i yok etmek amacıyla mesela olduğu binayı ortadan kaldırabilirdi. Anlatabiliyor muyum?
Amacına ulaşmak için diğer değerlerin
Tabii. Hiçbir önemi yok. Çünkü eğer ona bunu söylemezseniz bilemez. Yani şunu düşünemez. İşte yanında bir sürü sivil var. Onu burada öldürürsem diyelim ki 50 kişi daha ölecek. Hayır, öldürmemeliyim. Yani yapay zekanın böyle bir, siz öğretmedikten sonra böyle bir şeyi yok. Özelliği yok kendiliğinden. Ha, eklenemez mi? Tabii ki eklenebilir. İşte şimdi bizim yapay zeka ve hukuk dediğimiz şey çok yönlü. Bir, şu anda bildiğim kadarıyla, çünkü ben bir projede yer alıyorum ya da alıyordum, ondan emin değilim, proje devam ediyor. Bu Adalet Bakanlığı'nın bir projesi. Adalet Bakanlığı ciddi anlamda yapay zekayı kullanıyor birçok yerde. Kendi ne diyelim UYAP sistemi içinde bu güzel bir şey. Yani geri kalmış değiliz bu konuda. Gayet iyi bir durumdayız diyeyim. Onun ardından da yapay zekanın hukukun birçok aşamasında, diyelim dilekçe hazırlanırken, gerekçe hazırlanırken, içtihat dediğimiz eski mahkeme kararlarından derleme yapılacakken yapay zekanın kullanılması söz konusu. Onun için bütün bu alanlarda yapay zekayı denetleyecek, ona entegre edilmiş bir etik gözetimin, yani ben bunu söylemiş olayım da başka bir yerde duymadım, yapay bir vicdanın, yani artificial consciousness'ın bulunmasında fayda var bana göre. Ve ona entegre edilmesinde fayda var. Yani iki ayrı program olarak düşünmeyelim bunu. Bir yapay zekalı programda mutlaka bir etik alt yordamın, alt rutin diyor, subroutine İngilizce, bunun bulunması gerektiğini düşünüyorum ben. Bu şekilde olursa, bu sizin endişe duyduğunuz, haklı olarak endişe duyduğunuz yapay zekanın etik bir düzleme çekilmesi meselesi halledilebilir bir ölçüde. Ve bu yapay zekanın etik ilkelerinin başında da denetlenebilir olmak geliyor. Çünkü yapay zekadan mühendislerin, bunu en genel anlamda söylüyorum, yani uluslararası yapay zeka felsefesiyle ilgilenen en tanınmış kişilerin temel endişesi yapay zekanın ne karar vereceğinin, ne gibi bir yol tutacağının baştan bilinememesi. Çünkü siz algoritmayı yaptıktan sonra algoritma kendisi kendini geliştirdiği için, çok iddialı bir söz ama evrildiği için diyelim.
Onun ne gibi bir yere vardığını bilemiyorsunuz. Onun için tabii ya da bilemeyeceksiniz. Şu anda bana göre biliyorsunuz, o ayrı konu ama hadi deep learning'de diyelim ki çok bilemiyorsunuz. Neyse, dolayısıyla yapay zekanın yapay vicdan tarafından sürekli olarak, yani o geliştikçe gelişen bir vicdan tarafından denetlenmesi çok önemli.
Ki ben de şöyle
Buyurun.
bir düşünceye kapıldım hocam. Bu yapay vicdanın ortaya çıkması için bence yapay zeka alanında uzman kişilerle hukukçuların bir arada çalışmaları gerektiğini düşünüyorum ben de.
Ve etik alanda çalışanların, yani ahlak felsefecilerinin.
Evet. Kesinlikle.
Tabii <laughs> çok teşekkür ederim.
Özellikle sizin alanınızda uzman kişiler tarafından bence evet onlar da dahil olmalılar.
Sosyologların da çalışması lazım. Çünkü toplumsal kuralları da yapay zekanın dikkate almasında fayda var.
Hı hı.
Eğer toplumsal kurallara hiç dikkat etmezse, ne diyelim, o topluma ilişkin bulduğu çözümler ya da uygulamalar toplum tarafından rahatsız edici bulunacaktır. Bu iyi bir şey değil. Yani bu kez de özür dilerim, belki bir şey söyleyecektiniz.
Yok estağfurullah.
Yapay zeka ile toplum arasında bir uçurum meydana gelebilir. Bu doğru bir şey değil. Yani toplum bir tür düşman olarak görebilir yapay zekayı.
Hı hı.
O bizim açımızdan çok tehlikeli. Bütün ne diyelim, kurgu bilim, özellikle distopik filmler ya da öyküler hep buna dayanıyor. Onun için bir distopyayı kendi elimizle kurmamamızda fayda var.
Kesinlikle hocam. İzninizle diğer soruya geçmek istiyorum.
Lütfen.
Benim de ilgimi çeken bir konu oldu ama ben genel olarak etrafımda gördüğüm yüksek lisans adaylarından edindiğim bilgiler doğrultusunda soracağım bir soru olacak. Şimdi sizin alanınızda yüksek lisans yapmak isteyen çok fazla hukuk fakültesi mezunu adayı var. Hani zaten yüksek lisansı şu an öğrencilerin %90'ı yapmak istiyor ve kamu hukuku alanında da sizin alanınız rağbet gördüğünü ben biraz gözlemledim.
İnşallah diyeyim ben. Doğru, doğru. Doğru. Doğru.
Ki özellikle sizin dersinize girmiş öğrenciler için bu daha fazladır.
Teşekkür ederim. Çok naziksiniz.
Şimdi ama bu alanda yüksek lisans yapıp kendini geliştirmek isteyen öğrencilerde şöyle de bir kaygı gördüm hocam ben. Bu alanda çalışmak istiyorlar, kendilerini geliştirmek istiyorlar ama aynı zamanda da maddi kaygı içerisine giriyorlar. Hani kıyaslamak gibi olmasın ama şimdi özel hukuk alanında yüksek lisans yapmış birisi ileriki sürecinde avukatlık mesleğini icra edecekse doğal olarak buradan bir maddi garanti elde edebiliyor. Ama sizin bölümünüz için bu çok özel hukuktaki gibi olmuyor. Yani bu konuda ne düşünüyorsunuz hocam? Ne gibi tavsiye verebilirsiniz adaylara?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Bir hukukçu eğer avukatlık yapmak istiyorsa her zaman buradan gelir elde etmesi mümkün. Bu avukatlığın bilginin dışında şunu unutmayalım. Avukatlık bir ne diyelim, bir meslek ve sizin her şeyden önce müvekkile ihtiyacınız var. Yani birilerinin getirip davalarını size vermesi lazım. Tabii ki sizin yavaş yavaş bir ne diyelim portföy oluşturmanız mümkün. Yani ciddiye alarak mesleğinizi dürüst ve ne diyelim başarılı yaparak, dava kazanarak, insanların menfaatlerini koruyarak yavaş yavaş müvekkil edinebilirsiniz. Fakat şöyle düşünelim.
Alanınızın türüne bağlı olarak tabii ki para kazanma ihtimaliniz artabilir. Diyelim ki şirketlere bakarsanız işte ticaret hukuku, vergi hukuku, bu alanlar doğrudan parayla ilgili olduğu için kazanırsınız. Ha, bizim alanda çalışıp yine avukatlık yapabilirsiniz. Böyle bir şey mümkün değil diye bir ön yargı var. Hayır. Hatta ben aksi bir şey söyleyeyim. Bizim alan direkt olarak hukuki akıl yürütmeyi öğrettiği için bana göre oldukça da başarılı olursunuz. Ve ben yani bunun örneklerini gördüm. Ben avukatlık yapmadım ama bana verilen ne diyelim komşular tarafından işlerde performansımdan <laughs> son derece maşallah diyelim memnunum. Dolayısıyla bizim alan hukuki düşünceyle ilgili. Yani eğer amacımız çabuk para kazanmaksa zaten o zaman yüksek lisans yapmanın çok bir anlamı yok. Çünkü piyasada her zaman için eğer çevreniz varsa size iyi, yani yüksek miktarlı işlerin verilmesini, bu dava olması da şart değil, danışmanlık vesaire olabilir, sağlayabilirsiniz. Onun için bu gerçekten böyle ama sizin amacınızın biraz daha entelektüel olarak gelişmek, toplumunuza ve insanlığa katkı yapmak olmasının ne diyelim önemli olduğu kanısındayım. Çünkü böyle olursa sizin master yapmanızın hukukta ya da doktora yapmanızın daha ne diyelim ciddi anlamda etkileri olur. Çünkü siz master ve doktora da hem ne diyelim akademik çevreye hem meslektaşlarınıza diyorsunuz ki bakın ben şöyle bir eser verdim. Artık işleri böyle yürütürsek bu insanların menfaatleri, hakları, özgürlükleri açısından daha doğru bir yaklaşım olacak. Böyle yaptığınız zaman da siz hem kendi yurttaşınıza hem dediğim gibi insanlığa katkıda bulunmuş olacaksınız. Bunlar sosyolojik olarak etkisiz değil. Ama tabii şu mu? Yani akademisyenlik ya da master doktora veya benzer entelektüel ilerlemeyle maddi ilerleme bir arada gider mi? Birinden biraz fedakarlık ediyorsunuz. Yani başka çare yok.
Gerekebilir hocam, evet, çok haklısınız.
Onu açık söyleyeyim. Onun için sizin vereceğiniz karar şu. Yani ben hangisini daha çok istiyorum? Tabii bunun bedelini de ödeyeceksiniz.
Ya bir noktada adayın bir seçim yapması gerekecek.
Muhakkak. Yani mesela ben yaptım.
Ki bu çok doğal, evet.
Ben yani kendi istediğim alan için, şimdi öbür alanı söylemeyeyim. Kadro yoktu. Beni başka bir hukuk alanına aldılar. Ben 7 yıl orada kaldım ve 7 yıl hukuk felsefesi ve sosyolojisine Geçebilmek için bekledim. Geçebilmek için bekledim. Dolayısıyla önemli olan bu bana göre.
Değerli yorumunuz için çok teşekkür ederiz hocam. Bu da bu alanda çalışmak isteyen adayların bence kafalarındaki bazı soru işaretlerini kaldırmıştır.
Bence de.
Programımızın sonuna geldik. Medipol Hukuk Topluluğu Lawcast'in bu bölümünden herkese görüşmek üzere. Hocam bu arada tekrardan çok teşekkür etmek istiyoruz.
Estağfurullah.
Hani ilk bölüm olarak sizin gelmeniz bizim için çok anlamlıydı.
Benim açımdan da. Bakarsınız birden çok ilk bölüm çekeriz. <laughs> Bunu saymayız.
İnşallah hocam, <laughs> bakalım.
Peki.
Tamam, siz nasıl isterseniz hocam.
Peki ben buradan bizi dinleyecek herkese selamlarımı ve sevgilerimi içtenlikle gönderiyorum.
Medipol Hukuk Topluluğu Lawcast'ten bugünlük bu kadar. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.